Herkesi birden yakmayalım dedik. İleride destek lazım olursa zaten herkese gel deriz. Eh, Ezgi hariç tabii.
Kız Nadir'le irtibatlı diye.
Aynen. Şimdilik buradakiler. Bir de Rıza Baba. Çekirdek ekip gibi düşünün. Bakın tamam derseniz Rıza Baba'ya haber vereceğim. O da Kemal Beylere.
Vallahi ben tamamım. Çok can yaktı bu Nadir. Daha da çok yakacak belli. Basalım kuyruğuna, ne olacaksa olsun.
Beni de yaz usta. Sen nereye ben oraya.
Başımıza bir şey gelirse kimse kimseyi tanımaz demişler ha?
Öyle. Kimse de mecbur değil. Çekincesi olan katılmaz arkadaşlar.
Bayılırım böyle işlere abi. Ben sizi tanırım. Gerisinden bana ne? Yaz beni de abi. Aynen abi. Beraberiz. Bana da tamamdır.
Hepiniz manyaksınız kardeşim. Biliyordum zaten üstüne atlayacağınızı. Neden soruyorsam.